Ankara Mamak'taki MEBS Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda acemiliği biten iki bin doksan asker yemin etti. Yaklaşık on bin asker yakınının on bir asker yakınının katıldığı törende ailelerle kavuşma anı tarifsizdi.
Barışta ve savaşta.
Her birimiz vatanı ve vazifesi uğruna gerektiği zaman canını hiçe sayabilecek olgunlukta birer Mehmetçiyiz.
Yerinde say.
Onunla birlikte binlercesinin sesi yankılandı gökyüzünde. Dosta güven, düşmana korku verdi söyledikleriyle.
Bütün zorlukları yeneceğimize, bütün zorlukları namus ve şeref sözü verin.
Mamak Muharebe Elektronik Bilgi Sistemler Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda askerlerin yemin heyecanı vardı. Kısa ve uzun dönem askerler, sözleşmeli erler ve asteğmen adayları oradaydı.
Türk askeri olmak, Mehmetçik olmak bir onurdur. Askerlik göreviniz ileride çocuklarınıza, torunlarınıza bırakacağınız manevi bir mirastır.
Yalnız değillerdi elbet. Aileleri, yakınları, arkadaşları, tribünler tıklım tıklım doluydu.
Ordu'dan geldim. Oğlum var.
Dikkat!
Çok şey yaptım. İmrendim. Allah mesut etsin.
Sen nereden geldin Arda?
Önce şanlı Türk sancağı platformdaki yerini aldı. Ardından askerlik andı hep bir ağızdan tekrarlandı.
Namusum üzerine, namusum üzerine, and içerim.
Üç haftalık acemilik eğitiminin ardından yemin eden Mehmetçikler vatani görevlerine usta birliklerinde devam edecek.
Sağa, sola, dön.
Duygular tarifsizdi.
Çok heyecanlı bir şey yani, darısı benim başıma diyeyim çünkü çok gurur verici bir şey.
Bu vatan için şu çocuklarımızı gördükçe ya Cumhuriyet'in bunlar bekçileri, bizi kimse yıkamaz.
Sol.
Askerliğini MEBS okulunda yapan büyükler de hediyelerini asker evlatları ile birlikte aldı. Tören geçişi esnasında gözler komutanda, kulaklar bandodaydı. Mamak semaları marşlarla inledi. Ve kavuşma anı geldi çattı. Kimi eşi, kimi annesi, kimi kardeşi. Günlerdir prova yaptıkları alanda bu kez sevdikleriyle buluştular.
Annemin yaptığı tüm yemekleri özledim işin açıkçası ve cam bardakta çay içmeyi çok özledim.
Börekler, çörekler, onun hep sevdiklerini yaptım.